Madem Çomakdağ'da düğüne davetliyiz, biz de geleneklere ayak uyduralım ve başımıza çiçeğimizi takalım. Ve artık düğüne hazırım.
Ben Gaziantep'ten buraya geldim. Ga- Buralı gelin oldum. Çok güzel. Buraya da alıştım. Çok çabuk alıştım. İnsanları, her yer çok güzel.
Herkes sırasını bekler. Yenge gelir, şarkımızı sorar, biz öyle oynarız. Öyle kafamızı göre oynamayız.
Yöresel giyimlerimizi giyeriz. Başlarımıza çiçeklerimizi takarız. Böyle günümüzde yani allı pullu giyeriz.